Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslında dün gece video çekmeye başlamıştım. Hemen videoyu yayınladıktan sonra ama şimdi birkaç arkadaş altmış dokuz rüzgarla nasıl dayanıyor diye sormuş. İtemleri gösterir misin demiş. Hem bu bir giriş olsun. Ben girişi en sonunda eklediğim için videolara. Hem bir giriş olsun hem de göstereyim arkadaşlar. Önce simyaları göstereyim. Benim simyalarım mixi değil ama böyle. Yakut'um bu. Yeşim bu. Safir bu. Grena bu. Onyx'i bu. Ee, elmas da bu. Şimdi şey bulalım. Rüzgarı bulalım üzerimizdeki. Evet, görüyorsunuz şu an simya kapalı. altmış rüzgar var. Bir de simyayı açalım. Çok pardon, yalan konuşmuşum arkadaşlar. altmış dokuz rüzgar demişim. altmış yedi oluyor rüzgar. Bu yani. İtemleri de göstereyim. Zırhımız böyle. Bunda on beş rüzgar var. Ee, on rüzgar olduğu için bu bileziği kullanıyorum. Başka bileziklerim var da bunu kullanıyorum. Zaten bu en son videoda yapmıştık bunu. Efsunlamıştık, bu gelmişti. Abonos küpe bu. Ayakkabı da bu. Bunu da bir videoda yapmıştık. Bu da tılsım arkadaşlar. Böyle yani. Ee, zehirim de zaten eğer ki otuz bir ortalamaymış. otuz üç diyordum ben. Daha yüksek ortalamalı olsa daha güzel demeç atarım eminim. Onu da yaparız, alırız. Veyahut da artık yavaş yavaş pazar kurmaya da başladım. Şimdi devam edelim bakalım. Aa, bu arada artı basma itemlerimin olduğu hesabım da az önce açıldı. Baktım maile, e, onu da açmışlar. Yani artı basabiliriz artık düşen itemleri. Hatta birkaç parça vardı. Deneyelim bakalım. Çok pardon arkadaşlar. E, kaskı göstermeyi unutmuşum. Onda da on beş rüzgar var. Kaskımız da bu. Onu da ekleyeyim de yanlış olmasın. E, şimdi yazı turayla başlamak için biraz video yapmam lazım. Çünkü onların leveli düşük ya. O yüzden, e, biraz zaman alacak onlarla video gelmesi. Tabii ki onlara da oynayacağım ama hani sizi çok bekletmemek için açık olan çarlarımız da yani bu oyuna diğer çarlarım açılana kadar, çünkü bayağı kapalı çarım var, hesabım var. E T P'lerini kasarız, görevlerini yaparız. Ağır ağır bir şeyler yaparız bakalım. Her zaman yavaş zaten, acele etmeden hafif adımlarla, ağır adımlarla gidiyoruz biz. Şimdi arkadaşlar bunlar üst üste gelmediği için bunları açacağım. Hem simyanın zamanını uzatmak için. Buradan da güzel şeyler çıkıyor herhalde, bakalım. Aynen. Şimdi önce bir zamanını uzatalım simyaların. Şimdi önce bir şu yüzde elli ile en kısa bu on x'miş. Onu uzatalım. on dört saat oldu. yedi saat. beş saat.
Tamam, şimdi bunların sürelerini uzattık. Yeter bu bana. Gidelim bakalım ormana. <laughs> Dolandırıcı nedir ya? Burada bir dolandırıcı çıkmış. <laughs> Evet, bulduk arkadaşlar Hentai bekçisini. Hemen giriyoruz şimdi içeri. Kesip fazla aramadım. Önce bir keselim. Yalnız benim yeşil iksirlerimin olduğu hesap da kapalı olduğu için daha yavaş vuracağız. Şu an gece saat biraz geç olduğu için biraz kısık sesle konuşuyorum. C H dörde geçeceğim ben. Hemen bakalım tecrübemize. on bir nokta yirmi. İşte burada E T P'leri kasa kasa levelle kasmış, X P'de kasmış olacağız bakalım. Artık iyi bir şey düşerse event yoktur bu saatte yani. Böyle devam bakalım. Evet arkadaşlar, beş tane korumuzu yaptık. beş korumuzu yapana kadar da yirmi doksan iki, on bir küsürle başlamıştık. Yani neredeyse yüzde on kastık beş koruda, çok güzel. Yani ne oluyor bu? Birkaç güne doksan yedi. Çünkü yavaş yavaş kasıyorum arkadaşlar. Ben öyle bir anda yüklenip de yüze kadar kasmayacağım. Sevmiyorum öyle bir şey yapmayı, biliyorsunuz. Şimdi sıradaki hesabımıza geçeceğiz. Tabii ki şimdi gece oldu. Uyuyacağız, uyanacağız, işe gideceğiz, geleceğiz. Sıradaki hesapla devam edeceğiz. Hepsi tamamlanınca şu an açık olanlar videomuzu yayınlayıp tekrar başa döneceğiz. Maalesef, e, böyle olacak uzun bir süre çünkü tüm itemlerim şu an kapalı durumda. Bunlar da beş E T P'yi kasana kadar yaptığımız kar arkadaşlar. Bereket versin. Her zaman biz aza razı olduk zaten. Öyle de devam edecek. Arkadaşlar ben en başından beri hep istediğim hani item şekilleri, hani bu kasılmalık mesela şimdilik. Ayrıyetten tek savunmalı. Belki diyorlar yani pazarcı. <laughs> Ben pazarcı istiyorum. O yüzden beş altı tane böyle artı dokuz siyah çelik yapana, şey siyah diyorum, siyah elbise yapana kadar, e, artı dokuza basacağım. Ondan sonra bastıklarımı da çevire çevire işte hepsinden her itemden olsun diye öyle gideceğim. Önce bir şunları bir basalım. Şöyle. Evet, artı sekiz. Artı sekiz. Ana. Anam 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 anam, şansa bak. Vurun lan vurun, daha çok vurun. Bir tanesi gitti. Bence bunlardan artı dokuz çıkacak. Hadi be.
Hadi be. Bir tane çıksın ya. Aa, olmadı bu. Hop. Ha, evet. Bir tane artı dokuz çıkardık. Çok güzel. Bunu bir kenara koyacağız. Allah Allah. Okey eventi başlamış ya. Şimdi başladım arkadaşlar Şaman'a T P kasmaya ve okey eventini gördüm. Birinci korumuzu da kastık. yirmi iki tane kor yapacağız şamanımıza. Ondan sonra bakacağız bakalım. Bir şeyler düşerse artı basarız. Daha biriktirme yok. Daha düşenleri hep artılarını basacağım elimde eğer gerekli itemlerim varsa. <laughs> Böyle bir aniden kayboluyor, ondan sonra sıkıntı çıkıyor. ikiyi de yaptık. Çok güzel düşüyor ya. Bir de şey artmış. Nesne düşmesi artmış herhalde yüzde elli. X P de yüzde iki yüz olmuş ama şu an maalesef sırayla oynadığım için pek takmıyorum ya onu yüzde iki yüz, yüzde beş yüz. Ben işime bakarım yani. Evet, üçü hızlı bir şekilde yaptık, gösteremedik. dört de bitti. Bir tane daha E T P yapacağız bu hesabımızda. Şey, kor. Evet. beşinci korumuzu da yaptık. Devam ederim aslında. on yaparım bunu da gerek yok arkadaşlar. Bütün hesaplarımla oynamak istiyorum. Hani hepsinde onar tane kasmaya, on beşer tane kasmaya kalkarsam. Çünkü zaman geçiyor, saat geçiyor. onu da kasıyoruz, on beşi de kasıyoruz yani. Bu sefer çok uzuyor. Olmuyor. Onu da denedim çünkü. O yüzden beşer tane kasıp bütün hesaplarla oynamak istiyorum. Bir tane de okey seti yaptık. Çıkalım şuradan da. Oynayalım bakalım seti. Unutmuşum okey oynamayı. Uzun zamandır oynamadım çünkü. E dedim ben unutmuşuz. Maalesef herhalde bronz. Aa, gümüşmüş lan. Puanları da unutmuşuz. İyi iyi. Bunları biraz biriktirelim arkadaşlar. Event bitince de galiba bir yirmi iki günlük bir eventmiş bu herhalde. Öyle yazıyor burada. O yüzden event bitince toplu açarız. Ve Ninja'mıza geçtik. Hemen onu da burada beş tane korunu kasacağız arkadaşlar. Tabii ki onda da rüzgarlı itemlerimiz takılı. Burası, burada rüzgar işlediği için. Özlemişim ya Metin iki oynamayı. Vallahi çok hoşuma gidiyor oynarken. İyi de item atıyor. Hala yüzde elli item düşürme, yüzde iki yüz X P drop'u devam ediyor arkadaşlar. iki saatlik eldiven taktım. Hani bitsin dedim bunlar, kalmasın. Çıkarılmıyor bunlar ama gene de iyi kor atıyor. İyi E T P atıyor vallahi. Güzel. Elimdekini yeni yapmıştım arkadaşlar. Bilmiyorum videosunu attım mı atmadım mı ama eski item tanıtım videolarımda bunu artı sıfır olarak görenler illaki vardır. Efsun atmadım. Bir tane taş basabildim. Yani bu daha iyi, ortalaması güzel yani. Bence güzel. İkinciyi tamamladık. Daha önce e, şu itemler hani metin keserken veyahut da hani at üstünde kılıç sallarken yer değiştirmiyordu. Şimdi değiştiriyor. Bu iyi olmuş. İyi değildi zaten o gelen. Süper olmuş hatta bu.
Bundan sonra da şimdi bunun şamanı daha düşük level olduğu için onu daha açtırmadım. Ondan önce açtıracağım hesaplar var. Suramıza geçeceğiz arkadaşlar. iki numaralı. Aa, ben aslında ilk surada oynamam gerekiyordu bundan önce ama neyse. Böyle kalmış aklımda. <laughs> Olsun. Evet. Korlarımız bitti. Ama şu böyle kalmasın. O yüzden bir tane de set yapayım arkadaşlar ben. Evet, setimizi yaptık arkadaşlar. Muhtemelen gene gümüş yaptık. Sarı oldu ama. Yani gümüş oldu. Olsun. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu şamanı yetmiş beş yetmişe kasmıştık. Hatırlıyorsunuzdur o videoyu. Zaten var kanalda. Şimdi bunları bir evlendirelim. Suramıza geçtik. Öncelikle şu biyoloğumuzu bir verelim bakalım. Alacak mı? Aşınmış dedi yavşak. Kabul etmedi. Olsun. Arkadaşlar bu hesabımla sürgüne geldim. Maalesef bunun şamanı daha yetmiş level olduğu için ben de Checkpoint'in şamanını aldım. Checkpoint'in şamanını şimdi burada E T P falan kasacağım. Amacım level kasmak değil yani. Sura da iyi dayanıyor. Bir simyası falan da yok. Bu var yani sadece. Bir de elması var ama iyi dayanıyor. Sura sonuçta. Hem biraz E T P kasayım hem de şamanı ağırdan kasayım arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz bakalım. Zaten birkaç tane hesap daha kasacağım burada. Onları kasarken şaman hem onlara yardımcı olacak hem de yavaştan şamanı kasmaya başlayacağız. Tabi like'ını da sokacağım buraya. Bu seri değil, bu öylece. Başka bir video, ayrı bir video. Ayrıca onlarla seri gelecek zaten like'ınla ve şamanla. Bu şekilde devam. Bir tane otuz dört çakır kuşu düşürdüm şimdi. Çok güzel. Böyle devam etsin. Bir tane de zehir düşsün böyle bu şekilde. Bunda bir şey yok. Koru bitirdik bakalım. Ama biraz pot var. Devam edelim biraz. Bir şeyler daha düşürelim. Biraz para yapalım burada. <clears throat> Ben bir tane aslan kılıcı yapmak istiyordum ama maalesef hep becerili düşüyor. Ha, bu da on iki beceri, iki de zekası varmış. Keşke ortu böyle daha yüksek basılacak gibi bir ort düşse de bir tane de aslan kılıcı bassam ama yüksek ort elime geçerse basacağım yani. İkinci setimizi de yaptık arkadaşlar. Fazla takılmaya gerek yok. Daha malum diğer hesaplarımla da kor kasacağım. Görevlerini varsa ufak tefek yapacağım. E, video da atmamız gerekiyor. Daha sık video atmayı ben de çok istiyorum. O yüzden bu hesabımızla da işimiz şu anlık bitti. Köye gideyim. Bakalım ne düşürdük, işe yarar. Fazla bir şey yok ama.
Şamanı da yani sıfırdı X P'si yüz elli dört oldu. İyi benim için. E T P kasana kadar. Gerçi E T P'den sonra biraz daha kastım ama iyi yani, bu şekilde yavaş yavaş götüreceğiz şamanımızı da. Şimdi bunlar işe yaramayanlar arkadaşlar. Ortalaması falan düşük bu zehrin falan da. Gerek yok yani. O yüzden önce bunları satalım. altı M seksen dokuz K'mız var. Ha, pazara kurabilirim. Şu an dediğim gibi pazar çarlarım falan yok. Hepsi kapalı o yüzden. Hepsi tam olarak açıldığında pazarlarımı da kuracağım. Şunları da bir satalım. Ve on sekiz M sekiz yüz elli iki K yani on iki K sekiz yüz şey on iki M sekiz yüz K falan iyi. Bereket versin. Taş atmadı, kolumuz yorulmadı yani. Şu sandıkları da açalım. Artık dediğim gibi biriktirmek yok arkadaşlar. Toplamayacağım. Elime geçen hepsini açacağım böyle. Ne geçerse elime. Yani biriktirdik, <laughs> hepsi kayboldu. Ha, şu iki setlerini oynayacağım. Dişe dokunur. Bunlara gerek yok zaten. Bunları hep biliyorsunuz. Hepsini olanları saklıyorum. Hepsini olanlar. Bir tek bu. otuz yedi bir tane çakır kuşu. İşimize yarar ileride, o kalsın. Diğerlerini de top, e, basacağım yani. Biraz daha beş on tane olsunlar basacağım. Öyle çok toplamıyorum artık. Hem de daha çok video çıkacak. Maalesef dört yüz yapamadık. Herhalde üç yüz, dört yüz altın alınıyordu. Bir tane gümüş aldık. Evet arkadaşlar, Sidikli'deyiz. Tabi yeni iki farklı da. Burada hem Hain Balso görevi var. Hem de E T P kasacağım. beş tane korum burada yapacağım. Hain Balso görevini de şeyden yapıyoruz. Lord'dan yapıyoruz. Zaten rahatça kesiyor hepsini burada. Sıkıntı yok yani. Ama benim burada amacım E T P kasmak. Onun için geldim yani. Şimdi burada görünmüyor ama gene bir şey düşüyor. Bakalım ne düşüyor onu merak ediyorum. Bak, pet kitabı sandığı düştü. Anam güzelmiş. İlk korumuzu yaptık arkadaşlar. Herhalde oyun tarzında biraz değişiklik olacak gibi bu sefer. Öyle her şeyi de toplamıyorum. Daha iyi oluyor böyle. Gidip gelmek zorunda da kalmıyorum. <laughs> Yani biraz bu değişiklik olsun yani. Ama hızlı çıkmasa bir arkaya bir öne gideyim. Şu arkadakileri de keseyim. Öyle kasalım. Şimdi C H değiştirmek istemiyorum arkadaşlar. Şu hesaplarımın çoğu şeyi kapalı olanları açtırıp da pazar kurmak istiyorum ben de artık. İlk etapta kendime bir zehir alacağım. Para yapıp. İnşallah. Ondan sonra da yavaş yavaş dizeceğiz bakalım hesapları. Zaten itemlerim var arkadaşlar. Bütün hesapları kasmak için item sıkıntım yok şu anlık. Yani güzel olacak. Zevkli olacak diye düşünüyorum. Tabii şu an hani her şeyi toplamamın bir sebebi var yani. Niye? Çünkü o kadar yerim yok. O yüzden her şeyi toplamıyorum arkadaşlar. Koymaya yerim yok yani. Açık ve net. <laughs> Tekrar, tekrar lordlar çıkmaya başladı. Az önce bütün C'leri gezdim. Maalesef kesemedim çünkü kesmişlerdi.
Sadece bitki. Bitkileri de topluyorum arkadaşlar çünkü atlarım hep ölmüş. Bitkilerim yok malum. Biraz bitki stoğu yapayım. Onların da hepsini almayacağım yani. Biri geliyor, inşallah o gelmeden keserim. Ne yaptın lan? Bak şu zırhları toplarım işte. Bunlar hoşuma gidiyor arkadaşlar. Üçüncüye lordlar geliyor bakalım. Artık bitkileri de almayacağım, yeter. Yeterince bitki. Ah, pet kitabı. Evet, bundan ya event var. Arkadaşlar hani böyle şeyleri şey etmediğim için, aklıma gelmediği için. Yok işte oyundan anlamıyorsun gibilerinden cümle kuranlar oluyor. Olmasın. Normaldir yani. Ben ne zamandır oynamıyorum oyunu. Pet kitabı sandığı düştü. Çok güzel. Lordları göstermek istemedim. Şöyle şunu alayım. Bir de şu havucu alayım. Yeterli. Kor görevi bitmiş. Ben de hala kor düşsün diye bekliyorum. Lan diyorum niye al acaba kor düşmeyi kesti böyle? <laughs> Meğersem görev bitmiş. Pet kitabı sandığı demek ki event pet kitabı sandığı eventiymiş. Tabi arkadaşlar uzun süre ara verince maalesef unutuyor insan her şeyi. Maymun Lord'undan pet kitabı sandığı düşüyor san-, sandım ben sürekli. Meğersem onun eventi varmış. Aynen. Bakalım belki bir tane daha sandık alırız diyecektim de yok. Beceri kitabı zehirli bulutmuş. Şaman'la da işimiz bitti şimdilik. Hain Balson'un görevini de verelim arkadaşlar. X P X P'dir. Yani iyi bir tecrübe geldi bakın, şey de oldu, kutucuk da oldu. Bu ben bu pet sandıklarını satacaktım. Malum zehir almaya niyetlendim. Böyle güzel bir ordu. Ama maalesef bunlar ne depoya konuyor ne de ticareti var. O yüzden bunları açalım. Bakalım ne çıktı. Büyü bozma, menzil, hayalet, hayalet. <laughs> Bu sefer yani bronzmuş. Tabii ki. Açalım onu, gerek yok biriktirmeye. Son olarak şu korları da bir açalım bakalım. Bundan ne çıkacak? Yontulmuş yakut, yontulmuş elmas. Herhalde hep yontulmuş, yontulmuş onyx'i, yontulmuş yeşim. Hızlı hızlı bunları da açalım bakalım yakuttan ne çıkacak. Önemli olan her zamanki gibi o. Bakalım basalım bir şey çıkacak. Göstermeyeceğim basarken çünkü bir şey çıkmayacak. kırk tane açtık sonuçta. Tören meren yapmıyorum. Hemen bitiriyorum arkadaşlar. Kısa tutuyorum. Savaşçıya geçtik arkadaşlar. Tabii ki biliyorsunuz bende görev hastalığı var. <clears throat> Şu Wonder'ımın öksüz çocuk görevini yaptım. altmış beş nokta kırk iki. Ne gelirse eyvallah. O bir milyon iki yüz elli bin.
yetmiş dokuz nokta otuz üç çok güzel. İyi iyi. İnanamıyorum ya. Envanter genişletmesi etkinliği. Ben, e, geri döndüğümden beri daha bu etkinliği hiç görmedim. Demek ki şimdi envanter genişletmesi düşecek. Yalnız bak her zaman söylüyorum. Şurada etkinlik neyse aslında onun yazması gerekiyor bence. Ki insanlar hani ne düşürdüğünü bilmeli. Mesela bana envanter genişletmesi lazım değil atıyorum. E, yani girmem o etkinliğe. Ya da lazım olan bir etkinlik çıkar. Gerçi bu etkinliklerin hepsi insana lazım oluyor. O da ayrı bir konu ama yani burada yazması bence daha mantıklı diyorum. Ama bütün etkinlikler de güzel diyorum. Süper. Ormana gidiyordum arkadaşlar. Eldiven düşürmeyi deneyeceğim ama bu hesapla. Yüksek level bir hesabı çekip onunla düşürebilirim ama amacım benim bununla düşürmek. Kendi eldiveni düşürsün. Metin gördük. Çok güzel kesti metni. Şamana gitti. Okey, koleksiyon kartı gördüm. Bakalım B K'ya madem baktık. Kılıç çevirme yavrum benim be. Maşallah var, herkes metin kesiyor. O yüzden ben dedim hem görev yapayım hem de E T P kasayım. Buraya geldim. Görevim var. Level atlayacağım, o yüzden açtım videoyu. Level anını kaçırmak istemiyorum. Biliyorsunuz çok hoşuma gidiyor level anlarını yayınlamak. Gelin bakalım şöyle bir level alalım. Bu da şamanın savaşçısı. Sidikli'nin. Hadi be. Bir level atla artık. Neyse. Evet, bu sefer atlıyoruz arkadaşlar. Yavrum benim. kırk dört güzel. Mecbur elliye kadar burada kasacağız. Yani birinci kattayım şu an, örümcek zindan-, zindanı birinci katta. E şaman da getirdim yandan kasasın. A-, level atlayabilir, şaman elli altı olabilir. Bu da burada güzel E T P de atıyor yani şeysiz, eldivensiz. Zaten elli olduktan sonra yukarı çıkaracağım arkadaşlar ikisini birden. Görevleri yaptım. Yaptıktan sonra görev harici. Yavaş yavaş yukarıda da kasacağız. Onu göstermek istedim de şaman daha level atlamadı. Bir atlatalım şamana level. Ondan sonra durdurayım bari videoyu. Çünkü atlar şimdi. Bir posta daha çıktı mı? Aslında ortada da kesiyor bunları. Ama at skill'i yok ya. Bazen canı birdenbire bitiyor. At skill'im olmadığı için riske atmak istemiyorum. Buraya geliyorum. Burada garanti kesiyor zaten. Sıkıntı çıkmıyor. Hadi be şaman. Atla. Allah Allah. Atlamak üzereydi ya. Hah. elli altı oldu. Güzel. Geldik kırk yediye. Hemen kırk yedide olalım burada. Hızlı bir şekilde. Hoppa. Çok. Aa, kırk altıymış lan. Pardon. Pardon. Vallahi ben kırk altı olarak biliyordum. <laughs> Neyse kırk altı olduk. Korumuzu yaptık. Son korumuzu. Yalnız ben diğer dört tanesini açtım yanlışlıkla. Şişeye ejderha madalyasına basarken korları açtım. Ölmüştüm.
Olsun. Bununla da işimiz bitti. Gümüşümüzü de aldık. Çok güzel. Sayfa görevi için geldim buraya. Level atladım. Hani bir tüp doldurdum. Bir tane kor kastım. Daha düşüremedim. Şurada çöl haydutlarını kes diyor. Kesiyorum kesiyorum. Düşmüyor. Yavşak sayfa. Ama düşecek. Severim ben böyle uğraşmayı. <laughs> Bakalım belki de korları burada sayfa görevi için bitiririz yani. Hiç belli olmaz. Oh be, sonunda çıkardım sayfayı. Vallahi billahi nasıl bir sayfaymış arkadaşlar. Bu çöl haydutlarından düşen sayfa zor düşüyor ya. Gerçi ben hatırlıyorum hep zor düşüyordu da. Neyse çıktı. Verelim bakalım ne kadar bir ödül veriyordu bu. Nasıl bir ödül veriyordu? Zaman falan mı veriyordu? üç milyon. İyi, güzel. Lan kılıçlı keserek sayfa düşüreceğiz. Bu sayfa hemen düşüyor diye hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani zaman geçmesine rağmen bazı şeyleri hatırlıyorum. Dur bakalım ne zaman düşecek. Aynen dediğim gibi. Daha çabuk düştü bu sayfa. Ama bir şey yok. Belki şimdi level atlarız diye açtım tekrardan ama atlamayız herhalde. yirmi cesaret pelerini iyiymiş. Bir sonraki görev için de elli seviye olmamız gerekiyor. Olsun. Bir etkinlik vardı. Kor etkinliği varmış demek ki. Ama ben gene beş tane kor yapana kadar tabi takılacağım. Onlar da düşsün yandan. İkinci lord'dan düşürebileceğiz mi? Bir tane daha kor. Ne düştü? Evet. ikide iki. Güzel. Tamamdır. Ve bir tane daha lord kestik. Ama bu sefer bir şey düşüremedik. Ha, Genç Pet kitabı düşmüş. Olsun. Neler oluyor burada? Bir üste geliyor. Aa, bir de bu düşmüş. Gri parça. İyi iyi. İnşallah ben kesilmeden onu keserim. Biraz kalabalık geldiler ama sıkıntı yok. Aha, maymun yumurtası düştü. <laughs> Açarız be. Herhangi bir çarımızla şimdi. Atmayalım yumurtayı değil mi? Atmam ben zaten. Atar mıyım hiç? Bu lord da bizde. Ama ölmeden inşallah keseriz. Ne oldu lan? Ha, kırmızı kurt ruhu sönmüş. Aha. Aldık bir kor daha. Çok güzel. Ölür ölmez bir tane daha lord çıktı. Anlayamadım bile lord kestiğimi. Bir tane ruh taşı, bir, bir tane daha maymun yumurtası düştü ondan da. Hayret bir şey. Lord'u kestim. Gördünüz. Hemen bir lord daha çıktı. <laughs> Lordlar yenilenmiş arkadaşlar. Aynen. Bir ruh taşı daha aldık. Oh. Buradaki lord da duruyormuş. Vallahi her C H'yi iki defa kestik.
Aha, aptallaştı ve kor düştü. Güzel. Envanter doldu ama bir tane lord kaldı. Kor görevini bitirdik bakalım bu hesabında. Ama ne yapsam, şu eldivenin süresi de olsa bari otuz sekiz dakikası kalmış. Boş boşuna gitmesin arkadaşlar. Onu bitireyim. Şimdi arkadaşlar size göstermek istedim. Bakın bendeki düzene. Harbiden de çarım şimdi açıldı ya, artı basma itemlerimin olduğu çarım. Size de bir göstermek istedim. Bakın bunlar artısız. Artılı artısız olanlar var ya, bunlar sadece artısız. Tek olanlar. Böyle bir düzen var bende. Bunlar artılı artısız olanlar arkadaşlar. <laughs> Ve bunlar hep böyle tek tek yerden düşürülerek yapılan şeyler. Kasılırken düşüp de topladığım şeyler. Hatta bir arada ne bileyim gönderen de oldu, sandık açtığım da oldu da çoğu yerden düşürerek topladığım şeyler. Nasıl bir emek vermişim bilmiyorum. Böyle hepsini de ayırmışım, ne güzel. Hep bunlar şimdi ba-, artı basmak için itemleri bekliyor. Onları toplamıştım. Ama hesaplar kapanınca, ama açılınca var ya, böyle bir envanter abonos küp olsun, hani hep böyle kaslar hepsinden altmış level kasları, kırk bir level kasları hep böyle envanter envanter toplamışım. Hep evsuz olanları toplamışım. Basılmayı bekliyorlar. Tek tek açtıkça açtıkça hepsini basacağım arkadaşlar. Daha toplamayacağım. Yani beş tane altı tane olunca direktman basacağım bundan sonra. Çünkü satacağım artık. Yani pazarda satacağım. Bunları da hep iki yüz yapıp kenara koyduklarım. <laughs> Üstüne daha koyamadığım için. Bunları da hep şey yaptım böyle. Hani itemleri satıyorsun ya, otuz beş levelden yu-, yukarı olan itemleri simyacıya satıp şey yapıyorsun. Enerji parçası. Bunları da hep o şekilde yapmışım. Yani düşünün ki mesela şimdi hepsinden tek tek var bende arkadaşlar. Mesela kristal küpe bir envanter, abonos küpe bir envanter, işte bilmem ne kask bir envanter. Bayağı bir basılacak şey var ya. Açılsın da basalım hepsini. Ama harbiden düzenli adam bak. Seviyorum kendimi yani. Evet arkadaşlar, kapanışı da bu hesabımla yapıyorum. Çünkü bir dahaki videodan bu hesabımla devam edeceğim. Hepsi de bir videoda çekersem hem çok uzun olacak hem de çok zaman alacak. E, malum siz de bekliyorsunuz video için. Videonun başında bu yeni çıkan skill'leri falan sormuştum ya. Onları video izledim, öğrendim arkadaşlar. Hani daha yüksek levellerde oluyormuş. Şu an bizlik bir şey yok. Gerekli detayları da öğrendim. Artık oralara kadar varırsak biz de çekeriz o videoları. Elimizde bunlar var. Ee, şu an bunları yapabiliyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz sürekli. Videolar gelmeye devam edecek inşallah. İtem basmaya, hepsini yapmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar. Hani adımızdır, elimizden gelen budur derler ya. Şimdilik böyle. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese saygılar.